Zaten bu yükselmesi bekleniyordu bu e, fiyatların. E, sürpriz olmadı yani. Geçen seferki bizim röportajımızda bu rakamları telaffuz etmiştik. Uzun vadede yatırım yapanların bu rakamları görebileceğini söylemiştik. E, yani şu an söylentiler altı yüzleri test edeceği yönünde. E, ters ivme kırmazsa, eğer ters yönlü bir herhangi bir satış gelmezse altı yüzlü rakamlar e, görebileceğimiz rakamlar. E, yani uzun vadede e, yatırım yapanlar yapacaklar, e, hala tren kaçmış değil yani.
Evet. E, Fiyatlar ne durumda şimdi çeyrekten başlayalım.
Şu an çeyrek dokuz yüz yirmi dokuz lira, yarım altın bin sekiz yüz elli sekiz lira, tam altın dediğimiz Cumhuriyet de e, üç bin yedi yüz on altı lira, gram ise dediğimiz on çeyrekli olan da dokuz bin iki yüz doksan lira tutuyor şu anda.
Bu e, tırmanışın nedeni peki nedir?
Yani sadece bir sebebe bağlayamayız tabii, bu birkaç tane sebep var. Son zamanlarda Yunanistan'daki bu <clears throat> A B D ile olan tatbikat olsun, güneyimizdeki hareketlilikler olsun, Suriye'de, Irak'taki hareketlilikler olsun, yani ve Akdeniz'deki sıkıntılar olsun. Bunlar Libya sorunları global bir hareket veya global eksende olan bir sıkıntı ve en büyük etkenlerinden biri de pandemi, dünya çapında olan pandemi ve ham madde sıkıntısı çekilmesi. Artı üzerine de enflasyonu eklersek, ülkemizdeki ve dünyadaki enflasyonun artışı, bunlar hepsi birer unsur. Altını e, güvenli liman kılıyor. Güvenli liman kılması fiyatı otomatikman yukarı doğru çekiyor.
Evet. Peki bu onstaki değerler nasıl?
Ons e, şu an bin sekiz yüz bandında, bin sekiz yüz direncini kırmaya için zorluyor. Bir aralar iki binli rakamlara kadar test etmişti. Zaten iki binli rakamları test ederse altını yedi yüz rakamlarda göreceğiz. Ee, benim demem o ki yani sanki bin sekiz yüz elli bandında olacak gibi kafamdaki rakam bunu gösteriyor. Zaten bin sekiz yüz elli kafamdaki hesaplamalar bin sekiz yüz elli onsun e, doların da on yirmi bandında olması diye, diye tahmin ediyorum. Yani o yüzden altın altı yüzlü rakamları test eder diye düşünüyorum yani.